Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece şu an 1'i 47 geçiyor. Yani 1'i 50 geçiyor. Saat 2 olacak. Ve şu an ben Brookhaven'a gireceğim. Bakalım gece 1'de ne oluyor? Hemen giriyoruz Brookhaven'a. Bakalım gece 1'de insanlar ne yapıyor? Yani gece 2'de. Bakalım Türk var mı? Hemen bakacağız. Şimdi ilk başta burada bu babamın tel. Türk var mı yazalım ilk başta. Burada hiç yazı yazılmadı. Serverda kaç kişi var? Bayağı kişi var. Şimdi bir Türk birini arayalım. Server'dan çıkmazsa başka bir server'a gireceğim. Kız. Neyse. Şimdi bulalım. O dur. Dur. Ay Arapmış bu. Ya bu server Türk yok bence bunda. Ya, dur orada bir isim vardı bir dakika. Yok yok bu server oha. Ha o evi biliyorum. Yok bu serverdan bir şey çıkmaz. Şimdi başka bir server'a gireceğiz. Başka oyunlara da girebiliriz. Mesela Murder Me ise şu an çok olabilir. Brookhaven'da sonra yaparız. Burada keşfedeceğim bu arada. Bakalım Türk var mı yazacağız. Murder Me'si bayağıdır girmiyorum. Yani Roblox'a bayağıdır girmiyorum. Ne yapayım? Bu arada <clears throat> aktif olmamın sebebini short videosunda paylaştım. Onu izlemeyi unutmayın. Size orada söylüyorum şu an <laughs> anlatamam. Ya da anlatayım ya. Arkadaşlar şimdi ben video atıyordum. Böyle gizli diyordu. Atılmıyordu. <clears throat> Sonra o gizli ben baktım baktım ve buldum. O yüzden öyle. Şimdi ne olur? Bakalım. Dur dur. Bu ne ya? Aa evet. Türk yok. Türk var mı değil? Ben de esniyorum. Ne yapayım? Türk var mı yazdım? Abicim Türk yok mu?
Bayağı kişi giriyor ama hiç kim Türk yok yani. Oha, bayağı kişi var. Yani böyle şeylerde bayağı kişi oluyor. Yok, buradan da şey çıkmadı. Arkadaşlar ya. Niye birini bulamıyorum? Bir daha Brookhaven'a gireceğim. İnşallah vardır bu sefer. Bakalım. Bu arada bir tane avatar şeyi attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ne oldu lan? Hı. Allah'ım, Türk yok mu ya? Bu ne? Gece gece Araplar giriyor. Şaka gibi. Türk var mı yazdım? Şimdi evlere bakalım. Arkadaşlar ciddi ciddi yok. Neyse. Ay dur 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 dur. Tamam tamam, buldum buldum buldum. Dur, buldum. Hemen bakın. Ses diye birini buldum. Türk var mı? Dur. Ses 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 ses. Ses. Dur bir dakika, onun ismini hemen bir. Ya bu ne ya? Dur, onun evini bulalım mı? Evi yok mu? Help me. Me dedi, me dedi, me dedi, me dedi. Arkadaşlar durun. Türk var mı? Türk var mı? Abicim Türk yok mu? Hadi ya bir Türk. Bakın arkadaşlar, ben size bir taktik vereyim mi? Saat 6, 7, 8 gibi insanlar, Türkler oyuna giriyor. Ondan sonrası hep Araplar giriyor. Yani 6, 7, 8'de oynayabilirsiniz sadece. Abicim o ama insanlar yazmıyor. Bak bu da Türk. Arkadaşlar insanlar yazmıyor, fark ettiniz mi?
Neyse. Ay ay, yanlışlıkla salıncağa bindim. Neyse arkadaşlar. Maalesef bulamadık. Maalesef. Yani gece gece ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Şimdi keşfedeceğiz arkadaşlar. Şu kapatalım şurayı, gıcık kapattım şimdi. Arkadaşlar şimdi Roblox paranormal olaylar oluyor. Şimdi Kübra Nisa'dan izledim. Ben Kübra Nisa falan değilim. İzlemem. Ama bir videosu karşıma çıktı. Böyle paranormal olaylar, bir sürü şeyler vardı. Ben de koştum. Baktım. Cidden doğru söylüyorlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gidip şuraya, ay bak. Buraya. Bakın tam dur, dağlık alan mıydı oran? Bir dakika, şurada bir şeydi. Ha, tam burada. Burada bir sürü şeyler yaşanıyor. Burada sesler geliyor. Sonra böyle beni böyle böyle duruyorum ya. Beni böyle buraya götürüyor. Beni buradan uzaklaştırıyor. Löve çıkıyor. Buraya araştırmayı videosunu istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar şimdi biz araştırdık. Hiç kimse bulamadık. Bu arada yarın kalkül keseceğim. O videomu da size atacağım. Arkadaşlar nasıl kalkül keseceğim o videomu atacağım. Çok bakalım. Çok tatlı olacağız inşallah. Hadi bye. Bunun gibi olacağım. <laughs>